7 Mart Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Boğa burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Ay Boğa enerjisindeyiz. Daha temkinli, ayaklarımızın sağlam yere bastığı, hem maddi hem manevi anlamda da güvence arayış ihtiyacımızın ön planda olacak olduğu bir enerjinin çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bununla beraber ayın gün içerisinde yapacak olduğu enerjiler bizi biraz dengesizleştirecek gibi de görülüyor. Ayın ilk açısı Ay-Uranüs kavuşumuyla sabah saatlerinde merhaba diyecek olduğumuz bir görünüm olacak olduğu için ani beklenmedik gelişmelerin hayatımızda olabilecek olduğunu ve bu ani beklenmedik gelişmelere karşı kendimizi hazırlıklı tutmamız gerektiğinin de vurgusunu yapıyor. Yani gün içerisinde hayatınızda olabilecek durumlara karşı bir B planını halde hazırda bulundurarak ilerlemenin hepimize faydası olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bu görünüm ister istemez rutin işlerimizde monotonluktan çok hoşlanmayacak olduğumuz, biraz daha böyle hareketlilik içerisinde olmak isteyeceğimiz ama olumlu, iyimser bir bakış açısı içerisinde olup harekete geçmek istediğimiz konularda da aksiyon almak istediğimiz ya da yaratıcılık gerektiren ve farkındalık yaratmak istediğimiz alanlarda da bu farkındalığı çok rahat yaratabilecek olduğumuzu gösteriyor. Olağanüstü alışkanlıklardan çok farklı ve sıra dışı fikirlerle ortaya çıkmak, bu sıra dışı durumlarla kendimizi görünür kılmak gibi bir enerjinin de çalışabilecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Ani ve sarsıcı beklenmedik durumlara karşı da dikkatli olmamız gerektiğini, özellikle dünya gündemi bu kadar hani hassas ve hareketliyken bu Ay-Uranüs kavuşumunun bize çok da iyi haberler getirmeyecek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Gene bir dünya gündeminde sarsacak bazı haberler alabilme durumumuz söz konusu olabilir. Bununla beraber sonrasında Ay-Jüpiter arasında olumlu bir görünüm gerçekleşecek. Öğle saatleri sırasında yaşanacak olan bu görünümle hem finansal anlamda rahatlıyor olacağız. Kazanç elde edebilecek olduğumuz konular gündemimizde gelebilir. Harekete geçmek istediğimiz konularda, liderlik etmek istediğimiz özellikler ve kendimizi geliştirmek istediğimiz konularda aksiyon alabilecek olduğumuzu gösterirken rahatlama ve iyimserliğin o sabah saatlerindeki Ay-Uranüs kavuşumunun yarattığı o gerginlik enerjisi ya da ani böyle sarsılma enerjisinden çıkıp biraz daha Rahat olacak olduğumuz, daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olacağımız ama dürüstlüğün, güvenilirliğin, içtenliğin de kazanacak olduğu bir saat dilimi içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. Yardım ve yardımlaşma temaları, bağışlanma, işte affetme, özür dileme ya da kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlarda adımlar atabilecek olduğumuz gibi uluslararası iş yapmak isteyenleriniz öğlen saatlerinde bu konuyla ilgili aksiyona geçebilecek olduğu gibi aynı zamanda etrafımıza yardım etmek, cömertçe elimizdekini paylaşmak gibi bir enerjide çalıştırabilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii burada neye dikkat edeceğiz? Abartıdan uzak durmaya. Çünkü bu görünüm aynı zamanda abartıya da meyilli olabilecek olduğumuzu gösterecek olduğu için biraz daha abartıdan uzak durarak dengeli bir ilerlemenin hepimize fayda sağlayacak olduğunu söyleyebilirim tabii ki. Eğitim almak istediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz konular varsa da Jüpiter'in desteğiyle de çok rahat bir ilerleme içerisinde olabilecek olduğunuz gibi işlerinizde olumlu, rahat bir akışı sağlamak, para ve maddi kaynaklarınızla ilgili, finansal kaynaklarınızla ilgili yarar sağlayacak olduğunuz olumlu gelişmelerinde bizlerle beraber olacak olduğuna işaret ediyor. Daha sonrasında ayın güneşle yapacak olduğu olumlu bir görünüm var. İşlerimiz, girişimlerimiz, toplantılarımız, görüşmelerimiz, ikili ilişkilerimiz, hayatımızda önemli figür olarak görmüş olduğumuz kişilerden destekler bulabilecek olduğumuzu ve bu desteklerle beraber de iş ve kariyer hayatımızda bizi destekleyecek kişilerden görebilecek olduğumuz olumlulukların yanında kendimizi ortaya koymak istediğimiz, görünür olmak istediğimiz ya da harekete geçmek istediğimiz konularda gene artıya doğru bir gidiş içinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Bununla beraber duygusal ilişkilerinizde, özel hayatınızda güzel paylaşımlar içerisinde olmak, duyguları ve düşünceleri dengeleyerek bir ilerleme içerisinde olmak, bilinçli yanınız ve bilinçaltınızı da çok doğru destekleyerek de bir şeyleri harekete geçirmek ya da görünür yapmak istiyorsanız da gene bu akşam saatleri diyebiliriz. Akşam üzeri akşam saatlerine yakın gerçekleşecek olan ay güneş arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Ama bundan sonraki saat dilimine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ay Satürn karesinin yaşanacak olması ister istemez biraz daha pasif, yani agresyon ama içsel anlamda yaşayacak olduğumuz bir sıkıntılı sürece doğru gidebilecek olduğumuzu anlatıyor. Duygularımızı içimize atmak, gizlemek ya da çekingen bir ruh halinde olmak, hırslı olmamıza rağmen o hırsı gösterememek ama duygularımızda da inişlerin çıkışların yaşanması, kendimizi ümitsiz hissetmek, kendimizi belki de yaşayacak olduğumuz konularla ilgili çaresiz hissetmek, karamsarlığa, depresyona yönelik bazı tutumlar sergileme durumu söz konusu olacak olduğu gibi tatminsizlik, duygularımızla yenilmek, burada biraz melankoliye düşmek, Ve umutsuz ve çaresiz bir bakış açısı içerisinde kalıp her olaya da o şekilde bakan bir enerjide olabilecek olduğumuzu gösteriyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor açıkçası. Ay Güneş arasındaki olumlu görünümden sonra Satürn'le Ay'ın yapacak olduğu bu olumsuz görünüm ister istemez biraz hem eleştiren hem kınayan ama aynı zamanda kendini yetersiz ve güvensiz de hisseden o özgüven duygusunun da çok fazla ortaya konamayacak olduğu bir enerjinin de çalışacak olduğunu gösterecek olduğu için dikkatli olmalıyız. İşlerimizde gecikmeler, engellenmeler, blokajlar, bir yere kadar gelip gelip ondan sonra o işin takılması ve ilerleyememesi gibi durumları da yaşayabilecek olduğumuzu gösterdiği için çok akşam saatlerine iş hayatınızla ilgili, özel hayatınızla ilgili harekete geçirmesi gereken enerjileri bırakmamanızı da tavsiye ediyorum tabii ki. Evet, pazartesinin enerjisi bu şekilde. Yani günün çoğunluğunda çok iyi bir enerji ama sonrasında biraz enerji sertleşecek. Özellikle sanki bizi yarına hazırlıyormuş gibi görülen bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yarın işte Ay Merkür arasında öğle saatlerinde yaşanacak olan görünüm biraz bizi zorlayacak. Onu da yarına anlatayım <laughs> isterseniz. O da yarına kalsın. Ama bugünü en azından iş ve oluşumlarımız adına, bolluk bereket adına, olumlu ilerlemeler adına değerlendirebilecek olduğumuz güzel enerjilerle olduğumuzu söyleyebilirim. Ta ki o akşam saatlerindeki Ay Uranüs arasındaki olumsuz görünüme kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir de küçük beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.